Merhabalar teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım. Teraziler yükselen ve ay burcu tabii ki. Ay burcunda da terazi burcunsa dinleyebiliyorsun. Şimdi artık hava gruplarını bitirmiş olduk. İkizler, kova ve son burcum terazi ile başladık. Neden hava gruplarıyla başladım? Neden bu şekilde devam ediyorum? Hiçbir fikrim yok. O şekilde hissettim. İkizlerle başlama kararı aldım. Sonra dedim ki hava gruplarını tamamen bitirelim. İkizler, kova, terazi olmak üzere terazi burcumuzda hava gruplarının son burcu olduğu için Eylül ayı okumalarını hava gruplarında bitirmiş olacağız arkadaşlar. İnanın bu süreç yoğun bir süreç. Neden? Artık Eylül ayından itibaren ben her güne 3 video sığdırıyorum. Her gün en az 3 video gönderiyorum ve sizden de bana destek olarak ne bekliyorum? Tabii ki beni desteklemenizi, benimle beraber bu yolculukta yolumu açabilmenizi, kapımı açabilmenizi rica ediyorum. Her gün 3 video çekmek inanın hiç kolay değil. Çünkü normal günlük hayatımızda da danışmanlıklarımız oluyor. Günlük hayatımızın işleri, güçleri, koşturmacaları vesaire oluyor. Biz de işe gidip geliyoruz vesaire derken arkadaşlar 3 video en az 20 dakikadan zaten en az 1 saat kameranın karşısına geçip konuşmak anlamına geliyor. İnanın zor, yani kolay değil. Hiçbir meslek kolay değil, farkındayım. Ha, belki daha zor mesleklerde çalışan arkadaşlarım bilgisayarın karşısına geçip bir şeyler anlatıyorsun diyebilir ama ben ek iş olarak bunu yapıyorum. Dolayısıyla günlük hayatımda da yapmam gereken birçok iş var. Sadece fokuslandığım mesleğim tarot okuyuculuğu değil. O yüzden bunu ek iş olarak yaptığım için bu yolda da sizden dediğim gibi destek bekliyorum. Terazi burçları. Şimdi genel anlamda baktığımda güzel bir süreç. İkizler, Kova, Terazi'nin de zaten hava gruplarının da büyüyeceği, gelişeceği, vizyon katacağı, kendini eğitim öğretim konusunda da geliştirebileceği bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ben tarotla başlayacağım arkadaşlar. Sonra unutuyorum en sona kalınca. Arkadaşlar bu benim evet hayır destem. Şimdi sizden şunu rica ediyorum. Bir konuyla ilgili sorunuzu sorun, niyetinizi niyetlenin ve ben de evet hayır destemden sonucunda neler olabilire odaklanacağım. Kolektif enerjiye odaklanıyoruz. Bu videoyu izleyen, dinleyen ve şu anda bu sorunun cevabını kendisi almak isteyen arkadaşlarım için niyetleniyorum.
Şimdi bir konuyla ilgili adım atmaya ve onu görmeye çok yakınsın. Eğer bu insan bir kişi ise, yani bir insansa ya da bir kariyer noktasındaysa bir konuyla ilgili bu gerçeği, bu doğruyu görmeye çok yakın olduğunu söylemek istiyorum. Eğer aklından bir harekete geçmek ya da bir şey yapmak, uzaklaşmak, kavga çıkarmak, ben pat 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 üstüne gitmek istiyorum, yüzüne karşı bu davranışımı, bu olayları söylemek istiyorum diyorsan saçmalama dedi, haberin olsun. Genel anlamda görmeye çok yakınsın ve saçmalama kartları geldi. Bu soru ve sorgulama neyle alakalı bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin. Bir soru daha soralım. Bu konuyla ilgili dikkatli yaklaşman gereken bir süreçtesin dedi. Bu ilk kartımız, yani ilk sorumuz görmeye çok yakınsın ve saçmalama demişti. İkinci sorumuzun cevabı da dikkatli yaklaş dedi. Şimdi klasik tarot destemle devam ediyorum. Terazi burçlarının Eylül ayında okumasına baktığımda neler olabilir? Sonra zaten astrolojik anlamda uzun uzun bakacağız. Evet, bir konu var arkadaşlar. Şimdi terazi burçlarının karşı karşıya kaldığı bir konu var. Muhtemelen bu patron, otoriter bir figür, tamam mı? Patron ya da kendini beğenmiş bir insan olduğunu görüyorum burada. Kötü iş kararı alma durumun olabilir. Bir otokrat biri var. Yani müdür olabilir, patron olabilir. Senin üstünde bir insan var. Ve sen bu insanla iletişim kurmak bile istemiyorsun. Çok yıkılmışsın, çok bunalmışsın. Çarpık bir mantık ilişkiniz olduğunu düşünüyorum. Hayatındaki her şey düzgün, sanki bir kariyer, sanki bir patron, müdür olayı sıkıntılı gibi gözüküyor şu an. Mantıksal ve duygusallık arasında kariyerinde böyle bir gidip geldiğin noktalar olabilir. Aleyhine bir karar çıkabilir iş hayatınla ilgili ve sen bu çıkan kararı da çok düşünüyorsun. Ama sonrasında bak Eylül ayından itibaren, yani bu belki de geçmişte yaşadığın bazı olaylar ve Eylül ayından itibaren bolluk bereketin özellikle Boğa, Başak, Oğlak tarafından güçlü bir şekilde sana geleceğini söyleyebilirim. Şimdi şefkatli bir insan var burada.
Tamamlanma enerjisiyle sana geliyor. Senin bir şeylerini yukarı çıkarman, bolluğuna, bereketine adım atman şeklinde geliyor. İyimser enerjilerle geliyor ve ıstırap çektiğin bir konu varsa artık bu konuyla ilgili de düzenlendiğini, düzeldiğini ve güzel gelişmelerin sana doğru geldiğini söylemek istiyorum. Tılsım dokuzlusuna baktığımda ben Eylül diye niyetlendim. Tabii ki şu anda da Eylül ayı okumalarını gerçekleştiriyorum ama ayın 9'u, 19'u, 29'u da olabilir. 9 gün içerisinde bir haber gelecek anlamına da geliyor olabilir. Yani 9'lu vade. Şimdi bu konuyla ilgili bir de ek olarak da şunu söyleyeyim. Tüm sıkı çalışmanın sonuçlarının tadını çıkaracağın bir süreçtesin. Bir konuyla ilgili kazanmak, bir konuyla ilgili çabana karşı ödül alabilirsin. Yine projelerinde ve iş anlaşmalarında başarının sana doğru geleceğini söylemek istiyorum. Güzel bir süreç arkadaşlar. Yani teraziler Eylül ayında geçmişte yaşadığı meseleleri, o geçmişindeki iş anlaşmazlıklarını, kötü iş hayatındaki bazı kötü şeyleri geride bırakıyor olarak çıktı. Şimdi arkadaşlar bir gelelim artık aylık astrolojik yoruma. Şimdi genel astrolojik görünüme bir bakalım. Şimdi Eylül 2025 sizin için size ne getiriyor? Teraziler. Gökyüzünün biraz böyle bence dönüştürücü etkileri var. Dönüştürücü fırtına gibi düşünebilirsin. Her şey aynı anda olacak gibi hissedebildiğin bir dönem. Neden? Bitmesi gereken bitecek. Başlaması gereken başlayacak. Yani o kadar hızlı bir şekilde olacak ki bunların hepsi. Biraz böyle dengen şaşabilir. Bence bu süreçte senin en büyük gücün ne olacak biliyor musun? Dengeyi koruma becerin olacak. Yani gökyüzünün ana aktörlerine baktığımda Mars zaten senin burcunda. Yani Mars nedir? Cesurluk, çekicilik, kendini ortaya koymaktır. Yine bu şekilde ilerlemektir. Venüs Başak'ta, ilişkilerde sadelik, samimiyet burada önemli. 7 Eylül'de ay tutulması var Balık'ta. Yani rutin, sağlık, iş hayatında radikal değişimler burada önemli. Neptün, Uranüs etkileşimi önemli. Spiritüel farkındalıklar burada yine önemli. Sonra ne var arkadaşlar?
Şimdi Neptün-Uranüs etkileşime girerse ne olabilir? İlham da olabilir. Sanatla, böyle resimle, dansla, yazarlıkla vesaire ilgileniyorsan beklenmedik bir şekilde ilham perisi de sana gelebilir. Ama burada Merkür Retro'nun gölgesi var. Tamam, Merkür Retro bitti ama gölge enerjisi var. Geçmişten gelen konular netleşecek diye açıklayabiliriz. Yani ana tema olarak bence burada dengeni sert bir şekilde ortaya koymak ve dengede ilerlemek çok çok önemli olacaktır. Dengeni bozmadan değişime uyum sağlaman gereken bir dönem. Şimdi aşk ve ilişkilere bakalım. Mars'ın burcundaki etkisiyle beraber sen ilişkinde daha netsin, daha cesursun, daha talepkarsın ve bu da partnerinle bir iletişim kurman anlamına geliyor. Yani partnerinle bir iletişim kuruyorsun ve diyorsun ki artık benim de bu ikili ilişkilerde ihtiyacım olan bazı şeyler var ve sen bu ihtiyaçlarımı görmezden geliyorsun diyorsun. Ve bunları söylemekten çekinme mümkünse, çünkü bu iyi bir şey senin için. Bazen dengeyi korumak uğruna kendi isteklerini bastırabildiğini görüyorum. Bence şöyle bir senaryo olabilir. Eylül'ün ikinci haftasında tutulmanın ardından atıyorum partnerinle uzun zamandır konuşmadığın bir konu varsa bu gündeme gelebilir. Belki böyle iş temposu yüzünden yeterince birbirinize vakit ayıramadınız. Belki böyle günlük hayatın yükü, romantizmi azalmış olabilir senin adına. Ya da Mars'ın etkisiyle bazı konular açıkça konuşulabilir hale gelebilir. Hatta birlikte yeni rutinler oluşturabilirsiniz demek istiyorum. Bu çok çok güzel bir şey. Sıkıntılı bir süreç değil sizin için aslına bakarsak. Ama şöyle bir durum var. Yani gerçekten sen bunu yapmak istiyor musun diye sorgulayacağım. Çünkü yeni rutinler oluştururken böyle biraz da günlük hayatın o temposundan sıyrılmak gerekir ya. Hani iş hayatına çok fazla önem gösterdiğin bir dönemdeysen hayatındaki kişiyi belki de ikinci plana atıyorsun istemeden. Bunu da söylemekte yarar var. Bekar bir teraziysen, Venüs Başak'ta dedim ya, Venüs'ün Başak'taki seyahatiyle beraber seni hayalperest aşklardan çok böyle gerçekçi, rasyonel, ciddi ilişkilere yönlendirecek. Ve bu ay tanışacağın kişiler sana hayatın pratik yönlerinde destek olabilir. Hatta sağlam karakterli insanlar olabilir demek istiyorum. Şimdi örnek bir tanışma hikayesi vereceğim size. Olma olasılığı çok yüksek.
Bir arkadaşının davet ettiği bir etkinlik olabilir ve sohbet sırasında böyle sağlıklı yaşam, diyet, spor gibi ya da günlük rutinlerden bahsederken atıyorum bir kişi dikkatini çekti senin ve bu tanışma, bu arkadaş ortamında çok fazla romantik gözüken bir tanışma olmayabilir. Ama zamanla sanki böyle sağlam bir bağa dönüşebilir. Bunu da söyleyeyim. Eski aşklar ve kapanışlara bakalım. Şimdi Merkür Retrosu'yla beraber genel anlamda baktığımda burada ne var? Şimdi Merkür'ün retro gölgesi Eylül'ün başında eski bir ilişki kapını çalıyor. Bak. Aynen böyle tık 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 geliyor, kapını çalıyor bu eski ilişki. Ancak bu sefer bence ne var biliyor musun? Bak bir farklılık var. Hissettiğin şey yeniden başlamak olmayacak. Tamamlamak. Yani bence son bir konuşma yapıyorsun ve geçmişi artık kapatıyorsun. Geçmişi bırakmak için son bir konuşma ve o insana bence artık bir şey hissetmediğini, ya ben bu insana karşı bir şeyler hissediyordum ama hayırdır niye bu kadar soğuğum acaba? Canım istemiyor mu acaba dediğim bir dönem olabilir. Ben artık bu insana karşı bir şey hissetmediğini düşünüyorum. Haberin olsun. Evet, kariyer ve finans anlamında bir bakım yapalım. Şimdi ay tutulmasıyla beraber iş hayatında bir devrim olacak. Gerçekten çok net yani. Bu devrimde 6. ev var. 6. ev aktive olacağı için genellikle iş ortamında görev değişikliği, ekip yapısında yenilikler ya da tamamen farklı bir çalışma sistemine geçiş görülebilir. Bunu söyleyeyim. Senaryo olarak baktığımda şimdi burada yine yıllardır aynı pozisyonda çalışıyorsan üstünden yeni sorumluluklar gelebilir. Serbest çalışan bir insansan yeni müşterilerle tanışabilirsin. İş modelini değiştirip dönüştürebileceğin bir dönem olarak karşımıza geliyor yine. İşinden memnun değilsen radikal bir şekilde değiştirme, ayrılma kararı verebilirsin. Biraz kahve doldurayım, dilim damağım kurudu. Ne söyledim? Ha, finansal anlamda tavsiye vereceğim şimdi sana.
Mars enerjisi bu dönemde gelirini arttırma enerjisi verir. Ama sabırsızca yatırım yapma, tamam mı? Ve tutulma sonrasında 7-20 Eylül arasında gelen bazı fırsatlar var ve bu fırsatları değerlendirmek mantıklı bir hareket olacaktır. Yine bu dönemde gereksiz harcamalarını kısıtlaman gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü ay sonunda beklenmedik masraflar olacak. Şimdi sağlık ve günlük yaşamına baktığımda yine buradan bazı konularda ders alman gerekir. Neden? 6. evde tutulma sağlığını ciddiye almanı gerektiriyor. Yani bu ay bedenini dinle. Bedenin sana ne diyor? Yoruldun mu? Üzgün müsün? Kırgın mısın? Ya da fiziksel anlamda da şöyle söyleyeyim, uyku düzenine dikkat et. Aşırı kafein tüketimini <laughs> kahve doldurarak size terazi burçlarının aşırı kafein tüketimini azalt demek istiyorum. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Zihinsel anlamda Mars etkisiyle aşırı stres ya da sabırsızlık etkisi olabilir. Meditasyon burada iyi gelebilir. Rutinlere baktığımda günlük planına 30 dakika egzersiz eklemek enerjini yükseltecektir. Şimdi sana şöyle söylemek istiyorum. Eylül'ün ilk haftasında bence biraz böyle yorgunluk hissiyatın artacak. Ve bu yorgunluk hissiyatın bedenin sana bir şey söylüyor. Ne söylüyor? Temponu düşür. Ay ortasında başlayacağın düzenli yürüyüşler ay sonunda fark edilir bir şekilde zaten enerjini arttıracak. Şimdi ruhsal anlamda gelişimlerimiz var. Neptün'ün etkisiyle beraber terazilerin sezgileri güçleniyor. Ay boyunca da rüyaların normalden daha net. Spiritüel çalışmalar bu ay sana çok derin huzur getiriyor. Meditasyon yaparken niyetini belirle, rüyalarını yaz ve tutulma haftasında önemli mesajlar çıkabilir, onu da söyleyeyim. Şimdi bence burada önemli bir diğer nokta şu. Eski inanç kalıplarını sorgula. Seni kısıtlayan fikirlerden özgürleş. Bu bir insan olur, iş hayatın olur, başka şeyler olur, bilemiyorum. Bunlardan artık uzaklaş. Şimdi bir de son olarak ay tutulmaları var. Ay tutulması ve gökyüzü olaylarının derin analizleri var. 7 Eylül Balık Burcu ay tutulmasıyla beraber bitmesi gereken iş süreçleri tamamlanır. Sağlıkta yeni bir dönem başlar. Günlük hayatında daha minimal, daha böyle huzurlu bir düzen kurma isteği gelebilir. Mars terazide imajını güçlendirebilirsin. İlişkilerinde sözünü dinleten bir tavır verebilir sana. Yine bu dönemde Venüs de Başak'ta olduğu için gösterişten uzak, İçten bağları getiren bir dönem olduğunu da söylemek isterim. Şimdi Eylül 2025'e baktığımda Terazi burcu için ana tavsiye aslında bir dönüşüm atölyesi demiştim ya. Yani değişeceksin, dönüşeceksin. Cesur ol ama dengeni kaybetme ve bitmesi gereken ikili ilişkiler, özel hayat, bitmesi gereken işler varsa bunları bırak. Bitmesi gerekenleri bırak, yeniliklere yer aç. Özellikle tutulma sonrası gelen değişimlere direnme. Çünkü bu değişimler seni 2026'da çok daha güçlü bir konuma taşıyacak demek istiyorum. Genel anlamda söylemem gereken şeyler bunlardı. Çok ufak bir şey aktarmak istiyorum. Şimdi bence burada önemli olan bir diğer nokta astrolojiden de bağımsız cesaret, liderlik ve özgüven. Yani ben bunu birazcık psikolojik olarak değerlendiriyorum. Çünkü bunların hepsini yapabilmen için iyi misin, nasılsın? Yani gerçekten özgüvenini harekete geçirerek bir adım atabilecek durumda mısın acaba diye sorgulatmak istiyorum. Çünkü yoğun bir süreç ve zor bir süreç. Ben bütün kariyere, işte aşka, genel anlamda hayata, her şeye baktım. Umarım sana iyi gelir bu yolculuk, bu düzen, bu değişim. Olabileceğini ve güzel yollar açabileceğini düşünüyorum. Terazilerin bu dönemde genel anlamda özgüvenini yükseltip, liderlik özelliklerini gösterip bu anlattığım şeylerde de başı dik bir şekilde yoluna bakıp devam etmesi gerekiyor aslında. Bence en önemli meselelerden biri bu. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar terazi burcu için. Ben Aleyna, spiritüel yaşam koçuyum arkadaşlar. Benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Her ayın 15'inde %50 indirim yapıyoruz. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve hype butonuyla videomu yukarılara taşıyabilirsiniz. Skor tablosunda bana puan vermiş oluyorsunuz ve bunların hepsi ücretsiz. Maddi manevi desteğinizi bekliyorum ve canlı yayınları kaçırmamak amacıyla zil yani bildirim butonuna basabilirsiniz. Bay bay.